Binlerce yıldır anlatılan bir hikaye. Tanrı'nın buyruğuyla bir adam devasa bir gemi inşa eder. Amaç, tufanda yok olacak dünyadan geriye hayatta kalanları kurtarmaktı. Her türden hayvandan birer çift, ailesi ve umudu yanına alarak bilinmeyene yelken açtı. Bu sadece dini bir efsane mi, yoksa gerçekten dünyanın bir zamanlar yaşadığı büyük bir felaketin hatırası mı? Bugün sızlanarak anlatılan tufanları, şöhretli bir dağı ve yüzyıllardır süren bir arayışı inceliyoruz. Ağrı Dağı ve Nuh'un Gemisi gizemi. Gerçekten orada mıydı? Kalıntıları bulundu mu? Yoksa insanlar sadece inandıklarını mı görmek istedi? Hazırsan bu zamanın derinliklerinden gelen ve tüyler ürpertici anlatıya gidiyoruz. Nuh Tufanı sadece Tevrat ya da Kur'an'da anlatılan bir hikaye değil. Mezopotamya'dan Hindistan'a, Yunan mitolojisinden Aztek efsanelerine kadar yüzlerce farklı kültürde benzer bir büyük su baskını anlatısı bulunur. Sümerlerin Ziusudra'sı, Akadların Utnapishtim'i, Hinduların Manus'u. Hepsi tanrılar tarafından gönderilen bir tufan, kurtulmak için yapılan bir gemi ve yeni bir başlangıçtan bahseder. Bu efsaneler arasındaki benzerlikler, ortak bir tarihsel felaketin hafızada iz mi bıraktığı sorusunu doğurur. Ağrı Dağı'nın bu efsanenin merkezi olarak kabul edilmesi ise Tevrat'taki Ararat Dağları ifadesine dayanır. Modern dünyada bu Ararat, Türkiye'de Ermenistan sınırına yakın olan Ağrı Dağı ile özdeşleştirilmiştir. on üçüncü yüzyılda Marco Polo, Ağrı Dağı'nı ulaşılmaz olarak tanımlar. Ancak on dokuzuncu yüzyılda batılı seyyahların bölgeye olan ilgisi artar. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında James Bruce isimli İngiliz parlamenter dağda ahşap bir parça bulduğunu iddia eder. Daha sonra dağın uydudan çekilen görüntülerinde düzgün bir yapıya benzeyen bir form dikkat çeker. Ron White adında bir Amerikalı araştırmacı, bölgedeki toprağın altında simetrik bir yapının bulunduğunu ve bu yapının gemi ölçülerine çok benzediğini söyler. Arkeolojik açıdan ise somut ve bilimsel olarak kabul edilen bir kalıntıya henüz ulaşılamamıştır. Ancak hem uydu görüntülerindeki anormallikler hem de tarihsel ifadeler bu konuda spekülasyonları canlı tutmaktadır. Birçok bilim insanı Ağrı Dağı'nda gemi benzeri bir yapının bulunmasının mümkün olmadığını savunur.
Öncelikle bu dağ volkanik kökenlidir ve oluşumu gemi gibi yapay bir nesnenin korunmasına uygun değildir. Ayrıca bölgede yapılan arkeolojik araştırmalar şimdiye kadar kesin kanıtlar ortaya koyamamıştır. Ron Wyatt'in iddiaları çeşitli bilim çevreleri tarafından bilimsel temelden yoksun bulunmuş, hatta yapılan bazı analizlerde bölgede bulunan yapıların doğal taş oluşumları olduğu belirtilmiştir. Bu görüşe göre insanların hayal gücü ve inançları doğal bir kaya oluşumunu gemi kalıntısı olarak yorumlamalarına yol açmış olabilir. Jeologlar Ağrı Dağı'nın jeolojik yapısını incelediklerinde burada büyük bir geminin korunmasının neredeyse imkansız olduğunu dile getirir. Dağın aktif bir volkanik yapıya sahip olması, zamanla üst üste gelen lav katmanlarının herhangi bir yapıyı yok etmiş olabileceği ihtimalini doğurur. Buna rağmen bölgenin çetin doğası ve yıllar boyunca oluşmuş doğal şekiller uzaktan bakıldığında yapay yapılara benzerlik gösterebilir. Uydu görüntülerindeki simetrik şekiller de bu yüzden kafa karıştırıcı olabilir. Ağrı Dağı sadece doğal bir oluşum değil, aynı zamanda hem dini hem de stratejik anlamda önemli bir sembol. Türkiye'nin doğusunda İran ve Ermenistan'a oldukça yakın bir noktada yer alan bu dağ, tarih boyunca birçok efsaneye, söylentiye ve siyasi gerilime sahne oldu. yirminci yüzyılın ortalarından itibaren özellikle yabancı araştırmacıların bölgeye olan ilgisi arttıkça Türk devleti bu alanı koruma altına aldı. Bunun resmi gerekçesi genellikle güvenlikti. Sınır hattına yakınlık, terör tehdidi ve kaçak geçişler gibi unsurlar sebep gösterildi. Ancak bu gelişmelerle birlikte dağın zirvesine yapılan bilimsel veya amatör keşifler ciddi şekilde sınırlandırıldı. Ve beklenildiği üzere bu durum bazı çevrelerde ciddi spekülasyonlara yol açtı. Tabii bu yasaklar bazı kesimler tarafından farklı yorumlanır. Eğer orada gerçekten bir şey yoksa neden aramaya izin verilmiyor? bin dokuz yüz yetmişlerde bazı Amerikalı ve Avrupalı araştırmacılara verilen özel izinler de kısıtlanmış, bölge kontrollü hale getirilmiştir. Bu durum komplo teorilerinin de artmasına neden olmuştur. Bazı teorilere göre dağın zirvesinde keşfedilen yapılar, dünya tarihini değiştirecek kadar büyük bir sırrı barındırıyor.
Bu teoriye göre Nuh'un gemisinin kalıntıları sadece dini değil, aynı zamanda tarihi ve genetik sırlar da taşıyor olabilir. Bazı komplo çevreleri bu bölgede bulunan izlerin dünya dışı varlıklarla bağlantılı olduğunu, hatta antik bir uygarlığın kalıntılarını içerdiğini öne sürüyor. İddialara göre Nuh'un gemisi sadece bir kurtuluş aracı değil, kadim bilgilerin ve kayıp teknolojilerin saklandığı bir arkeolojik hazine olabilir. Bu anlatılara göre bazı devletlerin veya gizli örgütlerin bu bilgilerin gün yüzüne çıkmasını istemediği, bu yüzden bölgeye erişimi sınırlandırıldığı düşünülüyor. Hatta zaman zaman dağda yapılan keşiflerin ani bir şekilde sona erdirilmesi ve açıklanmaması da bu şüpheleri körüklüyor. Bu konudaki çatışmalar sadece bilimsel değil, aynı zamanda duygusal ve inanç temelli. Bir tarafta Nuh'un gemisini gerçekten bulabileceğine inananlar, diğer yanda her şeyi rasyonel çerçevede değerlendirmeye çalışan bilim insanları. İnananlar, dağın kutsal olduğuna, orada saklı bir gerçeğin bulunduğuna ve bu gerçeğin Tanrı'nın insanlığa bıraktığı bir işaret olduğuna inanıyor. Onlar için bu sadece bir arkeolojik keşif değil, inançlarını, tarihlerini ve umutlarını doğrulama çabası. Bu gruplar sık sık gönüllü arama ekipleri kuruyor, dağa tırmanmak için özel izinler alıyor, bazen de gizlice dağa çıkıyorlar. Her bir taş parçası, her uydu görüntüsü onlar için potansiyel bir işaret. Şüpheciler ise bu duruma daha eleştirel bakıyor. Onlara göre bu efsane, kolektif hayal gücünün ve dini anlatıların birleşiminden doğmuş bir kültürel miras. Bilimsel verilerin yetersiz olduğunu, bölgedeki yapıların doğal oluşumlar olduğunu savunuyorlar. Komplo teorilerine inananlar, resmi arkeologların gerçeği sakladığını, bazı kanıtların gizlice taşındığını ya da yok edildiğini iddia ediyor. Bu, bölgedeki her sessizliği, her yasağı daha gizemli ve daha şüpheli bir hale getiriyor. Öte yandan bilimsel çevreler, bu iddiaların çoğunun sağlam delillere dayanmadığını ve modern mit yaratma çabalarının bir uzantısı olduğunu belirtiyor. Her iki taraf da kendi perspektifinden haklı sebepler taşıyor gibi görünse de aradaki uçurum hala kapanmıyor.
Nuh'un gemisi gerçekten buzulun altında mı? Yoksa sadece insanlığın felaket korkusunun şekillendirdiği bir hikaye mi? Ağrı Dağı, sislerin ve söylentilerin ardında bu soruya cevap veremeden yükselmeye devam ediyor. Aramalar sürüyor ama her cevap yeni bir soruyu doğuruyor. Ve belki de en can alıcı soru hala sorulmadan orada bekliyor. Ya gemi hala oradaysa ve onu bulan biri bir daha asla geri dönmemişse? Serinin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.